Evet abi, LogoMukoTv'ye hoş geldiniz. Galatasaray Fatih Karagümrük maçında sizlerle birlikteyiz. İkinci hafta Süper Lig'de Galatasaray biliyorsunuz sezonu üç puanla başlamıştı. üç sıfırla başladı. İkinci haftada eğer galip gelirlerse puan farkı Fenerbahçe'mizde altıya çıkacak daha. Lig başlar başlamaz. Fenerbahçe maç oynamadı ve Göztepe ile oynayacak zorlu bir maç deplasmanda. Ondan hariç Oğuz'uma buradan selamlar.
Top dışarıya çıktı taç.
Tanzanya'da şu an kendisi.
Sarı kırmızıları.
Tanzanya'da aslan avına çıkmış.
Eren.
Bir de bu gelişmeler var arkadaşlar, hani bu kara borsa davaları olsun.
Gabriel Sara istedi. Torreira.
Ee, sen söyle.
Süper Lig'de üçüncü maçına çıktı. Lucas Torreira.
Bu Eray Yazgan falan.
Atakan.
Onları konuşacağız daha sonra. Oğuz gelsin, onları e, geleceğiz yani o konulara.
Eren koruyacak taç atışını.
Hani yargılanmalara başlayacak.
Lemina top istedi.
Ben hani daha önce de belirtmiştim. Bu yargılanmalar olacak abi.
Leroy Sané.
Olacak. Böyle bitemezdi çünkü.
Taraftarı önünde ilk resmi maçı.
Evet abi, izlemeye başlayalım.
Sané'nin.
Osimhen yedekte. Icardi yedekte. Ya da yok lan, Icardi yedek mi lan? Yani Icardi de yedek aynen. Ondan sonra daha ne var bakalım.
Davinson Sanchez'in kontrolünde top. Oyun alanının dışında Günay kullanacak.
Out abi. İkinci dakikaya giriyoruz. Galatasaray sıfır, Karagümrük sıfır.
Kale vuruşunu bugün sözleşmesini iki bin yirmi yedi ceza sahası içine doğru gitmeye çalıştı Berkay.
İzlemeye başlayalım abi.
Berkay çizgiye indi.
İyi geçti. İyi orta gitti.
Berkay yaptı ortayı. Ceza sahasına çaprazdan bir vuruş.
Bomboş. Gol.
Günay kurtardı.
Oo, Günay çıkardı. Tehlike devam ediyor.
Savunma uzaklaştırıyor.
Karagümrük gelmeye devam ediyor abi.
İlk önemli atak Karagümrük'ten geldi.
Ceza sahasında toparla.
Atak devam ediyor.
Devam ediyor.
Ahmet Sivri. Çaprazda Ahmet. Savunmaya çarptı.
Vurdu. Kaleci Günay.
Günay.
Evet abi. İlk pozisyonu Karagümrük net bir pozisyon buldu.
Mücadelede üçüncü dakika.
Üçüncü dakikaya girerken.
Fatih Karagümrük gole yaklaşıyor.
Günay iyi çıkardı topu. Pozisyon tekrarı gelecek mi ekrana?
İşte burada Gabriel Sara ayakta kaldı.
Gelmedi abi. Ama güzel çıkardı.
Oyun devam etti.
Hani
Berkay'ın ortasında işte ceza sahasına çaprazda Ahmet.
orta geldi abi, tamam mı? Sol ayağına vurdu. Üstüne gelmiş. Üstüne geliyor. İlk pozisyon abi Karagümrük adına.
Serbest vuruş.
Dakika üç. Galatasaray sıfır, Karagümrük sıfır.
Barış Alper faul yaptırıyor Ozan Ergün.
İzlemeye devam.
Top. İkili mücadele, Barış girdi araya, topu aldı. Barış rakibiyle ikili mücadelede.
Aha.
Barış karşı karşıya.
Aha.
Barış gol pozisyonu.
Aha gol.
Barış vurdu, gol.
Ya bak, Barış'ın presi presi çok iyi.
Söktü aldı götürdü. Barış Alper Yılmaz.
Gerçekten süper. Ama o siyah kardeşim.
İnanılmaz bir güç. İnanılmaz bir hız. Barış Alper Yılmaz.
Sen ne bok yiyorsun lan? Sen ne bok?
Rams Park'ta Galatasaray bir sıfır önde.
Ha beynini sikeyim senin ben. Beynini sikeyim. Ne bok yiyorsun orada?
Rakibin gerisinde
He? O nasıl bir hata ya? Yapmayacaksın abi. Topu iki kere önüne almışsın. Tamam mı?
inandı, mücadelesini devam ettirdi.
Böyle bir hata yapamazsın.
Geride bırakmadı.
Hani uzun bir top vuruyor Torreira.
Gitti golünü attı.
Out çizgisinde oradan. Orta sahada mücadelede Barış Alper geliyor.
İşte bakın.
Aldı. Ha, yine alacak, yine alamıyor Zenci.
Hız var, tempo var, teknik var, güç var, gol var.
Zenci siyah oyuncu diyeyim.
Barış Alper Yılmaz'ın golü.
Şuna bak bak. Öndeki bak bak bak. Mal.
Dünyanın takip ettiği Barış Alper Yılmaz.
Mal.
Evet abi, Barış Alper'in ben e, güzel gol diyorum.
Devam ediyor.
Presten dolayı, topu almasından dolayı.
İşte Galatasaray taraftarını mutlu ediyor.
Karagümrük iyi oynuyordu. Gerçekten iyi başlamışlardı maçı ama ya bu telefon bir sus ya. <laughs> Neyse, hani iyi başladıkları maçta böyle bir saçma sapan bir hatadan dolayı geri düştüler.
Galatasaray'ın dört imza attı. Bir
Dakika on bire giriyoruz abi. Galatasaray bir, Fatih Karagümrük sıfır. İzlemeye devam ediyoruz bize. Evet abi. yirmi birinci dakika.
Tresor Marius Doh.
Bir pozisyon var, bileğe basma. Bilmiyorum kasıtlı mı kasıtlı değil mi, kasıtlı olduğunu düşünmüyorum.
Mücadelede yirmi birinci dakika.
Bir sarı kart çıkabilirdi o harekete.
Davinson Sanchez'in maçın hakemine itirazı oldu.
Belki de kırmızı da olabilir. Bilmiyorum. Bakayım abi.
İşte izliyoruz.
Oo.
Pozisyon.
Kırmızı kart. Çıkar abi, kırmızı gelir ya. Vaa, kırmızı kart.
Fatih Karagümrük kaptanını ve Galatasaray kaptanını da yanına çağırdı.
Kırmızı kart abi. yirmi ikinci dakikaya giriyoruz. Fatih Karagümrük kırmızı kart görecek. Vardan şimdi pozisyon gelecek. Hemen onu da söyleyeyim.
Ozan Ergün
Aa, yine objektif yorumlarımla sizlerle birlikteyim abi.
iki kaptana
<laughs> Bakmaya gerek yok. Ben baktım abi. Direkt kırmızı kart.
bir şeyler söylüyor.
Beynini sik... Ya. Mal oğlum. Siyahi kardeşlerim bak. Harbi malsınız ya. Böyle girilir mi lan?
yirmi ikinci dakika.
Tabanla buraya girilir mi? Şöyle bak. Ha göstereyim şöyle bak. Şuraya.
Şimdi.
Şuraya girilir mi abi?
Evet.
Ha bak bana gidiyor.
VAR'dan gelen ikaz sonrasında Ozan Ergün pozisyonu izlemeye gitti.
Kırmızı kart abi. Doğru karar. Yani maçta şu ana kadar bir on yedinci dakikada bak.
yirmi ikinci dakika.
Demin bir Lemina'nın pozisyonu vardı. Tamam mı? Abi orada faul yok.
İşte
Karagümrük topu alsa beşe üç, beşe iki geliyorlardı. Tehlikeli geliyorlardı. Orada hakem faulü verdi.
Davinson Sanchez'in yerde kaldığı pozisyon.
Orada bir faul yoktu. Onun haricinde maç normal geçiyor.
Tresor Marius Doh.
Karagümrük iyi oynarken bak uf.
Pozisyonun içindeki Fatih Karagümrüklü oyuncu.
Bayağı sertmiş lan. Vaa, bayağı sert, bayağı sert. Ne bak oğlum bak. Ne izliyorsun lan? Ne izliyorsun?
Savunmasıyla iletişim halinde.
Ne izliyor bu şimdi? Ne izliyor? iki üç dakika neyi izliyor?
Pozisyon farklı farklı açılardan ekranlarımızda.
Direkt kırmızı kart ne? Neyi izlemeye gerek yok ki burada bir şey.
İzledi pozisyonu döndü.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ozan Ergün oyun alanına. VAR'da izledim dedi. Elini arka cebine götürdü.
Kırmızı kart.
Kırmızı kartını çıkarttı.
Bu kadar.
yirmi üçüncü dakika.
Dedik abi.
Fatih Karagümrük on kişi.
Ya iki tane siyahi kardeş yüzünden şu an Karagümrük paramparça oldu.
Tresor Marius Doh kırmızı kart gördü.
Bu maç eğer Galatasaray abi hani oynarsa
yirmi üçüncü dakika.
dört, beş, altı oynarsa ama he, bu dakikadan sonra, çünkü Karagümrük hani
İşte
siyah, siyah oyuncular kardeşler mahvetti.
müdahale. VAR'dan gelen ikaz sonrasında gitti pozisyonu izledi Ozan Ergün.
Neyse biz de izlemeye devam edelim abi. Galatasaray bir, Karagümrük sıfır, dakika yirmi üç.
Ve Fatih Karagümrük yirmi üçüncü dakikada on kişi kaldı.
İzlemeye devam.
Oyun kendi topu Sara'nın ortası. Sert bir orta içeri, kaleci girmiş gelen top.
Tehlike. Bomboş. Gol. Oo!
Pozisyonu savunma.
Siktir.
İnanılmaz bir gol kaçtı. Bir vuruş yandan dışarıya.
Siktir. Topu vurdu. Top kaleye gidiyordu. Galatasaraylı oyuncuya çarptı be.
Ama öncesinde kale sahası içinde
Bir bakalım abi. Korner kullanıldı.
işte yaşananlar.
Tore...
Kendi arkadaşından Barış'tan dönmüş yanlış görmediysem o karambolde.
Kim lan? Kim çıkarttı lan? Barış Alper çıkarmış topu. Kaleci gibi. Kimin şutu? Abdülkerim vuruyor.
İşte bakın Abdülkerim vuruyor.
Barış Alper top kaleye gidiyor ya. Kimse yok. Barış Alper'e sırtına çarpıyor top.
Barış adeta orada. Toptan kaçamadı.
Ulan ya.
Savunma oyuncusu gibi duvar gibi orada.
Sonrasında Torreira vurdu. Out'a çıktı. Abi kırk üçüncü dakikaya girdik. O kırmızı karttan sonra hani Galatasaray geliyor ama önemli bir pozisyon yoktu Galatasaray adına.
Topu oradan gitmesini göndermiş oldu.
Şimdi bu pozisyona kadar net bir pozisyondu yani gol olması lazımdı.
Markovic.
Barış Alper çıkardı.
Abdülkerim koştu.
Bu arada Karagümrük geliyor kaleci.
Kayla.
Ee, fazla bir şey olmadı kırmızı karttan sonra.
Günay.
Ben Galatasaray'ı beklediğim gibi değil gerçekten. Hani iyi oynamıyorlar.
Davinson Sanchez.
Kötü kötüler yani. Bu Avrupa'ya da yansırsa hani yine bir şey beklemesinler.
Torreira.
Sanırım performans çok kötü gerçekten bugün.
Gabriel Sara. Eren çizgide. Barış elini kaldırdı.
Ee, Barış fena değil.
Torreira. Sane.
Torreira yine her zamanki gibi.
Tekrar Eren.
Nasıl Saray iyi.
Atakan karşısında. Bir kez daha Torreira.
kırk dördüncü dakikaya giriyoruz. Galatasaray bir, Fatih Karagümrük sıfır. İzlemeye devam edelim.
Roland Sallai. Sara.
Evet abi, İstanbul'da ilk yarı skoru Galatasaray bir, Karagümrük sıfır.
Okan Ergün ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.
Barış Alper'in attığı golle Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır öne tamamladı.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Galatasaray ekranlarınıza gelen Barış Alper Yılmaz'ın onuncu dakikada attığı golle soyunma odasına bir sıfır önde giriyor.
İlk yarıda bir kırmızı kart var abi. Karar doğru. Hani net kırmızı kart. Onun haricinde Galatasaray hani iyi oynamıyor. Kötü, kötü oynamıyor ama iyi, hiç iyi oynamıyor. Yani beklenilen bir Galatasaray değil.
yirmi üçüncü dakikada Trezor Marius kırmızı kart gördü.
Böyle devam ederlerse Avrupa'da fazla bir şansları olduğunu düşünmüyorum.
O dakikadan itibaren Fatih Karagümrük oyun alanında on kişi mücadele etti.
Karagümrük ise yani on kişi olmasına rağmen çok iyi top çeviriyor gerçekten. on bir on bir olsaydı gerçekten bu maç farklı yerlere gidebilirdi.
İlk yarının skoru bir sıfır.
Ama bir sıfır işte ve on kişi Karagümrük.
İşte iki takım oyuncuları
Arkadaşlar LogoMukoTV'de kalın. YouTube hesabımıza abone olun. Desteklerinizi bekliyorum.
maçın hakemleri ekranlarımızda.
Forma çekişlerimiz var.
Sevgili seyirciler, ben şimdi sözü merkezde sevgili arkadaşım yaptı ortasını.
İkinci yarıda görüşürüz abi. Herkes kendine iyi baksın.
Ceza sahasına kafa vuruşu.
Aha gol.
Savunma çizgiden geldi.
Gol.
İkinci hamle.
Ananı!
İnanılmaz.
Nasıl girmedi lan o top?
İnanılmaz bir gol pozisyonu.
Abi öyle bir gol kaçtı ki yine Galatasaray adına. Ya Lemina bile gülüyor artık hani.
İkinci yarının başında Galatasaray gole yaklaşıyor.
Girmesi lazım o topun ama Fatih Karagümrük oyuncular iki kere topu çizgiden kale, kalenin çizgisinden çıkardılar. Bir bakacağım ne?
İşte izliyoruz.
Korner kullanıldı. Bir kafa Abdülkerim. Kendi kalesine atıyordu. Top çizgide iki kere aynı oyuncu. otuz üç numara. Kim o ya? Kim o psikopat? Çağatay.
Alkışların nedeni Osimhen'den Galatasaraylı oyuncular.
Abi bu Çağatay iyi oynuyor ha. Çocuk. Performans bugün ilk yarıda da iyiydi. Hani hızlı çocuk. İki kere de şimdi çizgiden çıkardı. Galatasaray ikinci yarı iyi başladı abi. Korner kullanılıyor şu an.
Kullanılıyor. Orta kale sahası içine doğru Markovic.
Bakalım. Bunu da alalım. Uzaklaştırdı iyice sahasına top. Çıkabilecek mi? Evet abi. Dakika kırk yedi. Galatasaray bir, Karagümrük sıfır. İkinci yarı hızlı başladı Galatasaray. İzlemeye devam ediyoruz bize.
Of.
Sağ kanada pas.
Çok güzel pas.
Atakan hareketlendi.
Tehlikeli olabilir. Sağdan Karagümrük iyi geliyor. Bomboş gol. Oo! Günay müthiş çıkardı. Müthiş. İnanılmaz bir kurtarış. Thiago Çukur.
Thiago'nun vuruşu.
Gerçekten altmışıncı dakikaya giriyoruz abi. Karagümrük on kişiyle müthiş bir pozisyon buldu. Onun öncesinde topu var ya öyle bir güzel çevirdiler ki Galatasaray yani abi şu Galatasaray gerçekten on bir on bir olmadığına dua etsin. Çünkü Karagümrük çok güzel top çeviriyor. Galatasaray oyuncular yoruldu. Yetişemiyorlar, koşamıyorlar artık. Oyuncu şimdi Osimhen oyuna girecek.
Sane.
Abi belki de bugün dönüm noktası oldu Galatasaray için.
Osimhen bekliyor kenarda.
Hani oynamıyor çünkü Galatasaray.
Leroy Sané.
Çok kötü oynuyor. Hani izlerken uykumuz geldi bak Sané yine kaptırdı. Gerçekten uykum geldi izlerken ya bugün maçı.
Roland Sallai'ye kazandırdı topu.
Yani pozisyonlar falan oluyor ama hani oyunsuz bir pozisyon diyelim. Evet abi altmışıncı dakika. Galatasaray bir, Karagümrük sıfır izlemeye devam ediyoruz.
Denemesi Yunus'tan savunmadan döndü. Yunus şimdi pas. Barış'a. Kale sahasına gol!
Gol. Osimhen.
Kendi kalesine attı.
Yok lan Osimhen atmamış.
yetmiş dördüncü dakika.
Lan tam takılacak gibi.
Fatih kendi
Evet abi Galatasaray iki sıfır öne geçiyor.
arka tarafta bekleyen Osimhen üzüldü.
Bir izleyelim pozisyon tekrardan.
Fatih Kurucu kendi alanına gönderiyor. Rams Park'ta Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Daha öncesinde bir iki pozisyon vardı Galatasaray'ın. Kalecinin üstüne gelen bir tanesini hani iyi çıkardı diyelim hadi. Burada el var mı bilmiyorum. Bakmam lazım tekrar, göremedim ya.
Gol öncesinde yaşananlar.
Szalai, Torreira, Yunus vuruyor, dönüyor.
Savunmadan döndü.
Barış'a, Barış içeri, offside ya. Ama top savunmadan şey olduğu için gol yani.
Osimhen'den önce ve Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Osimhen'e gelmedi. Yoksa offside'tı. Hafif.
Değişiklikler geliyor şimdi. Yunus Akgün gösterildi.
Evet abi iki sıfır oldu. yetmiş beşinci dakikaya giriyoruz. Galatasaray iki, Karagümrük sıfır. Galatasaray rahatlamış oldu. Bu dakikadan sonra da bir üç falan olur herhalde. üç, dört, dört de olabilir. İzlemeye bakalım ya, devam edelim.
Şalay yaptı ortayı.
Gol.
Osimhen!
üç sıfır offside.
Bayrak kalktı.
Osimhen atlama offside. Bakalım abi pozisyonu izleyeceğiz.
Süleyman Özay kaldırdı.
yetmiş sekizinci dakikaya giriyoruz.
Osimhen üzgün.
Evet top sağ kanatta.
İşte izliyoruz.
Doğru karar abi. Karar doğru. Osimhen sol ayağına dokunuyor sağ kanattan gelen ortaya.
Kalkıyor.
Kalecinin üzerinden top ağlara gidiyor ama offside, karar doğru. yetmiş sekizinci dakika abi. Galatasaray iki, Karagümrük sıfır. İzlemeye devam.
Icardi. Johnson. Torreira yaptı topu.
Aa, gol.
Torreira pasını verdi.
Icardi. Torreira kendi atabilirdi. Icardi'ye vermeyi tercih etti. Icardi, Icardi de boş kaleye gönderdi. üç sıfır oldu abi.
Golle döndü.
Golle döndü de abi Icardi olmuş yüz seksen beş kilo hani. Golle dönsen olacak. Acilen yüz kilo vermesi lazım.
Torreira Park'ta bu şarkıyı işte böyle çaldırıyor.
Torreira iyi pres yaptı. Fatih Karagümrük oyuncu yine bir siyahi kardeşimiz yine bir hata. Kaleci pası veriyor. Ceza sahası on altı metreden Torreira pres.
seksen yedinci dakika.
Icardi'ye pas. Bomboş kale yani.
Icardi'nin golü.
Saçmalığın daniskası. Mahvetti bizim siyahi kardeşlerimiz bu Karagümrük'ü ya. Faul yok abi. Devam temiz.
Uzun yıllar
Torreira istese kendi atardı yani ya. Direkt kaleye gönderse o da goldü.
taraftar böylesine bir futbolcuyu bağrına basmamıştı.
Ama Icardi'ye vermeyi tercih etti.
Galatasaray'da sakatlıktan döndü geldi.
Evet abi. Galatasaray puan, puanını altıya çıkarıyor ikinci haftada.
Yaşlı genç, çoluk çocuk herkes Icardi sevincini çok iyi biliyor.
Bizim maçımız da oynanmadı Fenerbahçe'nin. Yarın Göztepe deplasmanımız var. Bakalım ne olacak. Düşünsene altı puan direkt kafadan geri düşüyorsun. Süper. seksen sekiz dakikaya giriyoruz abi. Galatasaray üç, Karagümrük sıfır. İzlemeye devam ediyoruz. Evet abi.
Ozan Ergün.
doksan artı üçteyiz şu an.
Balkovic topu başında.
Galatasaray üç, Fatih Karagümrük sıfır. Sara'nın yaptığı bir faul vardı.
Tek kişilik baraj.
Atakan ceza sahasına gidiyordu.
Leroy Sané'den Günay kalede.
Orada bir net bir sarı kart yani.
Valkovic yönünü verildi ki kaleye vuracak gibi.
Onu da vermedi hakem. Neyse salla. Son şans artık.
Kendi kaleye vurdu.
Evet gitti yüz metre altı vurdu Karagümrük oyuncu.
Üstten dışarıya attı.
Son on saniye abi maçta. Galatasaray için kolay bir galibiyet oldu. Karagümrük on kişi bayağı bir uzun süre on kişi oynadı.
Osimhen tek top oynadı. Sağ kanatta Zaniolo.
Zaniolo bu arada hani
Zaniolo. Zaniolo. Pasını verdi Osimhen'e. Osimhen onun pası.
ben bilmiyorum ama Galatasaray Avrupa'da çok zorlanır.
Çaprazdan vuruş.
Abi lig için tamam da Avrupa için yetmez yani.
Kaan dışarıya attı. Hızlı gelişti.
Kesinlikle yetmez.
Galatasaray hata.
İzleyenler de zaten hani kendileri de göreceklerdir.
Evet, maçın hakemi son düdüğü çaldı Rams Park'ta.
Ay, abi kapatalım.
Galatasaray üç, Fatih Karagümrük sıfır.
Logomuko T V'de kalın. YouTube hesabına abone olun. beş yüz aboneden sonra forma çekişlerimiz var.
Icardi aylar sonra
Hani bir abone düğmesine basacağım yani.
sakatlıktan döndüğü maçta formaya giydi, golünü attı.
İzleyenlere selam olsun arkadaşlar. Hepinize. Haftaya Oğuz'la programlar gündem özel olacak yine.
Şarkıyı statta çaldırmaya, taraftara söyletmeye devam ediyor.
Biliyorsunuz kendisi Afrika'da. Aslan alana çıkmış.
Mauro Icardi.
Abi başka ne var gündemde? Yarın Fenerbahçe maçımız var. Fenerbahçe maçı var. Sizlerle beraber olacağım yine. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Logomuko T V'de kalın. Görüşürüz.